Lan teslim ol. Kıpırdama.
Tamam bırak.
Kıpırdama oğlum, indir silahını.
At silahını.
Yat yere yat.
Kıpırdama.
Başka kimse var mı?
Kapıda iki nöbetçi vardı. Onlar sizlere ömür kardeşim. Başka. Dışarıda da biri vardı.
O da eşek cennetini boyladı. Başka?
Lan başkası var mı? Başka kimse yok o zaman.
Kalk lan. Kalk.
Kalk.
İlker.
Bu kadar mıydı?
Hepsi bu kadar var diyor. Başka kimse kalmadı diyor.
Bizim müdür nerede? Konuş lan!
Sırıtma lan. Allah canımı alsın doldururum böğrünü. Müdürüm nerede?
Söylesene!
Söylesene lan müdür nerede? He?
Burada!
Atın silahları, bırakın müdürümü. İndirin silahları. İndirin silahları, bırakın müdürümü. Bıraksanıza lan.
Evet, beyler, buraya kadar. Atın silahlarınızı.
Sakın yapmayın. Amaçları zaten bizi öldürmek.
Küçük sırrımızı açık ediyorsun müdür. Ağzında bakla ıslanmıyor bakıyorum.
İndirin silahları. Lan indirin silahları, bırakın müdürü. Hadi.
Bak o adamın kılına bir zarar gelmesin ha.
Fazla bir şansımız yok gibi İlker.
Aksi.
Beyler indiriyor muyuz silahları?
Yapmayın çocuklar. Sakın yapmayın.
Tuzak olduğunu biliyordum.
Uzatmayın isterseniz. Bırakın silahları!
Tamam sakin ol yeter tamam. Tamam indiriyoruz tamam. Bir delilik yapma sakın tamam.
Bırakmayın sakın.
Ayşegül izliyorsun değil mi? Hemen git buradan.
İlker ne oluyor orada?
Git buradan. Destek çağır çabuk.
Nasıl olur bu ya, nasıl olur?
Gidiyor muyuz?
Hayır. Silahını al gel benimle.
Sakın yanlış bir şey yapmayın. Bizimle geliyorsunuz.
Yürü. Yürü dedim. Yürü. Zuhal ben çıkıyorum. Patron çağırdı. Acil gitmem gerekiyor. Sen işi halledip bana katılırsın. Bir sıkıntı yok değil mi?
Hayır canım, bir sıkıntı yok. Sen işine bak. Burada çok az bir işimiz kaldı zaten.
Zuhal, seni seviyorum.
Bir daha söyle.
Ayşegül biliyor mu vaziyeti?
Ona gitmesini söyledim.
Ayşegül Hanım da sizinle kalacakmış.
Hay Allah. Sana gitmeni söylemiştim.
Burada emirleri ben veririm.
Abi yok, imkanı yok, biz bu kadınla anlaşamayacağız.
Demek beni arıyorsunuz.
Ne istedin bizim Recep'ten?
<laughs> Hiçbir şey.
Neden kurdun ona bu tuzağı?
Hiçbir sebebi yok. Sadece doğru adamdı. Gazeteleri görmüyor musunuz? Her gün kafayı yiyen eski polis haberleri. İnandırıcıydı bence.
Senin ben o dilini var ya.
Dur lan! Geç yerine. Yürü.
Öldürdüğünüz mühendis çok kıymetli bir insandı.
Evet. Ve iyi para ediyordu.
Allah cezanı versin. Sen iğrenç bir yaratıksın.
Şu arkadaşın dili çok uzun.
İstersen senden başlayalım. Ha. Bu arada ölmeden önce belki bilmek istersiniz. Arkadaşınız Recep de sizinle aynı akıbeti paylaşacak.
Tamam önce bizi al tamam. Tamam kadını bırak önce bizi al tamam yapma. Yapma. Kadın yapma. Yapma.
Hayatım, sen misin? Konuşsana, kimsin?
Ben Akif Emir. Balıkçıyım.
Abim.
Kendimi anlatmayı pek beceremem. Zaten konuşmayı da sevmem. Sadece şunu bil. Arkadaşlarım konusunda hassasımdır.
Akif abi! Acıma bu şerefsizlere!
Ay ben seni gönderene kurban olayım be. At silahını.
Yaklaşmayın. Yaklaşmayın.
Nedense içime doğmuştu.
Aha, hemen de rol çal.
Ne var oğlum? O benim abim.
Yaklaşma.
At silahını!
İndir silahını.
Yaklaşmayın yakarım.
İndir silahını!
At silahını.
Rehine olayına ayar olurum.
Abi.
Kardeşim.
Neredesin sen ya?
Buradayız işte.
Tamam yeter yeter.
Carlos.
Abilerin kralı bu kralı.
Kardeşim.
Abim benim be.
Müdürüm iyi misiniz?
Şükür kavuşturana.
İyiyim.
Şükür Akif.
Abim.
Kurban olurum.
Abim.
<laughs>
Kardeşlerim.
İyi misiniz müdürüm?
İyiyim, iyiyim.
Çok özledik seni be abi. Bir